Tüm il ve ilçelerde ekip oluşturmamızın ana gayesi Tarihi İpek Yolu'ndan günümüze bisiklet yollarına adını verdiğimiz Avrasya Bisiklet Rota Ağı projesini tamamlamak içindir. Tüm ilçelerde bu oluşumu tamamladığımız zaman ilçelerdeki her bir ekip arkadaşımız bu projenin birer parçası olarak büyük bir kazanım sağlayacaktır. Bu oluşumu tamamlamak için ilk etapta internet üzerinden başvuruları alıyor ve tüm ilçelerde olması sebebiyle başvuru yapanları bizzat tanıma şansımız olamıyor. İnternet üzerinden başvuru yaparak ilçeyi teslim edeceğimiz ve bizim adımızı taşıyacak kişilerle karşılıklı güvence sağlamak adına şirket sözleşmesi yapıyoruz. Tüm il ve ilçelerde oluşturulan ekip üyeleri sayesinde ülke genelinde çok büyük bir platforma dahil oluyorsunuz. Bahsettiğimiz iş modelinde inisiyatif sahibi, sorumluluk taşıyabilecek kişiler arıyoruz. Bu bir kazan kazan modelidir. Bu model içinde ancak ekip olmayı bilen, ekiple beraber ortak hareket edebilenler kalabilir. Bisiklet İnisiyatifi Türkiye'deki tüm ilçelere ulaşarak birlikte hareket etmenin gücüyle her geçen gün daha da büyüyor. Bu iş modeli aklınıza yatıyor ve ben de varım diyorsanız başvuru için web sitemizdeki formu doldurun. Kısa sürede size dönüş yapacağız.